Karaköprü Belediyesi tarafından çocuklar için Karlar Ülkesi Olaf'ın Rüyası isimli çocuk tiyatrosu düzenlendi. Gösteriyi izleyen çocuklar doyasıya eğlendi.
Karaköprü Belediyesi, kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında birbirinden güzel gösterileri çocuklarla buluşturmaya devam ediyor.
Parıldıyor kar taneleri, bütün izler.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından düzenlenen etkinlikle sevilen animasyon filmi Karlar Ülkesi'nin uyarlaması olan Karlar Ülkesi Olaf'ın Rüyası müzikli çocuk oyunu Karaköprülü çocuklar için sahnelendi.
Neden istedin?
Ha, rüyalar odasının anahtarı. Ama ben de onu söyledim size kızlar. Bugünlerde çok kötü kabuslar görüyorum. Bu yüzden benim...
Ödümü patlattınız. Bana bakın, üstüme gelmeyin. Olup bitenlerden size bahsedemem.
Karaköprü Belediyesi Necmettin Cevheri Gösteri ve Kültür Merkezi'nde sahnelenen Karlar Ülkesi Olaf'ın Rüyası eğlenceli hikayesi ve danslarıyla çocukları çok eğlendirdi.
Sevgili kardeşim, hadi gel de seni diğerleriyle tanıştırayım. Hadi.
Eh, hiç gerek yok Olaf, ben biraz kartopu oynayacağım.
Değil mi? Asla değişmez. Bütün yük daima sende.
Ee, Karaköprü Belediyesi Kültür Merkezi'nin düzenlemiş olduğu bu canlı tiyatro için hepsine çok teşekkür ediyorum. Özellikle Belediye Başkanımız Metin Badilgi'ye de bu çalışmanın devamını diliyoruz. Böyle çalışmalar oldukça çocuklarımızı yaparak, yaşayarak öğretmek için getireceğiz inşallah. Teşekkürler herkese.